Anemurium Antik Kenti, Anadolu'nun en güney noktalarından birinde, Mersin'in Anamur ilçesinde, Akdeniz'e hakim bir konumda yer alır. Kentin adı, Yunanca rüzgarlı burun anlamına gelen Anemurion kelimesinden gelir. Bu isim, bölgenin coğrafi ve iklimsel özelliklerini birebir yansıtır. Anemurium, özellikle Roma ve Bizans dönemlerinde Doğu Akdeniz ticaret ağının önemli liman kentlerinden biri olmuştur. Konumu sayesinde Kıbrıs, Suriye ve Anadolu arasında ticari ve denizcilik açısından stratejik bir rol üstlenmiştir. Kenti diğer antik şehirlerden ayıran en dikkat çekici unsur, bugün bile büyük ölçüde ayakta kalan geniş nekropol alanıdır. Yüzlerce mezarın yer aldığı bu alan, Anemurium halkının zenginliğini ve sosyal statüsünü açıkça ortaya koyar. Kentte ayrıca hamamlar, tiyatro, oleon, agora, su kemerleri ve mozaikli yapılar bulunur. Özellikle mozaikler, Roma döneminin sanatsal anlayışını yansıtan önemli örnekler arasında yer alır. Ancak Anemurium'un yükselişi uzun sürmez. 7. yüzyıldan itibaren yaşanan Arap akınları, buna ek olarak şiddetli depremler, kentin giderek zayıflamasına ve terk edilmesine neden olur. Zamanla liman işlevini kaybeden Anemurium, tarih sahnesinden sessizce çekilir. Ancak geride bıraktığı kalıntılar, bugün bize Roma ve Bizans döneminin günlük yaşamı hakkında çok önemli ipuçları sunar. Günümüzde Anemurium, doğa ile tarihin iç içe geçtiği nadir antik kentlerden biri olarak, sessiz ama etkileyici bir şekilde varlığını sürdürmektedir.
Akdeniz'in kıyısında.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.